Ne işle meşgulsünüz evladım?
Ee, bankadan emekliyim efendim.
Öyle mi? Hangi birimden?
Ee, okul bitince Billur'la hemen evlendik. İşsiz kalmamak için bankada veznedar başladım. İşin büyüğü küçüğü olmaz dedim. Nasıl olsa ilerler hak ettiğim pozisyona gelirim dedim. Nitekim öyle oldu. Yavaş yavaş emin adımlarla yükseldim. Şube müdürlüğüm geldi ama e, bankacılık çok stresli bir iş. E, bıkmıştım uğraşmaktan. Verdim dilekçeyi, ben de <laughs> emekli oldum.
En güzelini yapmışsınız. Hayatınızı yaşamak sizin de hakkınız değil mi ama?
Sağ olun.
Berk, Didem nerede çocuğum?
Ailesinin yanına gitti. Çok özlemiş. Dedeciğim, kahvaltıdan sonra eğer uygunsanız biraz konuşabilir miyiz?
Mehmet bu çok büyük ya. Asla binemem ben buna.
Hayatım, ya küçük fil var mı ki? Herhalde büyük olacak değil mi? Bak ne sevimli.
Şuna baksana ya.
Aa, hadi ama ya. Buraya kadar gelmişken bu fırsatı değerlendirelim. Baksana ne kadar sevimli.
Ay çok büyük bu. Mehmet bir şey olur mu? Allah!
Çok tatlılar. Hadi bakalım. Hiçbir şey olmayacak, merak etme. Hiçbir şey olmayacak, söz veriyorum sana.
Ay!
Hadi bakalım.
Tamam. Tamam sevdim. Hadi binelim. Hadi. Ay!
<laughs>
මඩලවන් සිල්පෙට අධිපති දෙවිඳුට වැන්දෙමි සිරස නමා. දෙවිඳුට වැන්දෙමි සිරස නමා.
Bir bu eksikti Kenan. İnsanlara neden yalan söyledin? Nereden çıktı şube müdürlüğü filan?
Ne yani? Aslında vezneden bir adım öteye gidemedi bankacılık kariyerim deseydim de. Sizi rezil mi etseydim karıcığım? Hele de sızıp kaldığım için emekli olmayıp atıldığımı söyleseydim iyice gözlerinden düşerdim. Şimdi bana saygı duydular bak. Bunlar asortik insanlar billur. Nabza göre şerbet vermeyi bileceksin. Rahat ol ya. Her şey kontrolüm altında.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen Kenan ya? Derdin ne? Kimi kandırmaya çalışıyorsun? Annem o kadar çok kızdı ki bak görürsün kıyamet kopacak.
Herkes kendi işine baksın. Dilruba Hanım da. Bunu kendi istedi.
Ne kadar da rahatsın. Annem yakaladığı yerde seni bir kaşık suda boğacak, haberin olsun.
Ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Açtırmasın bayramlık ağzımı. Azrail'i olurum Dilruba Hanım'ın vallahi.
Senin hakkından öyle bir gelir ki sen bile ne olduğunu anlayamazsın. Sen daha annemi tanıyamamışsın.
Sen de beni tanıyamamışsın. <laughs>